Herkese günaydın Ankara'dan. Pişmiş kuru fasulyemizin içine kavrulmuş kıymamızı kattık. Değişik bir yemek yapmaya çalışıyoruz. İki tane kendi tavuklarımızın doğal yumurtası. Onları da hazırladık. Yemeğimizi karıştırıyoruz. Kıymamızın da ısınması için yumurtalarımızı çırpıyoruz. Bakalım nasıl bir yemek olacak. Pul biber atıyoruz. Çok az tuz. Çünkü tuz sağlığa zararlı. Alkol, sigara gibi. Evet, çırpıyoruz bunu daha. Evet. Kuru fasulyemiz. Pişmiş kuru fasulyemizin içine kattığımız et yayıyoruz. Kıymayı, kavrulmuş kıymayı. Evet, şimdi yumurtaları katıyoruz. Gördüğünüz gibi bize afiyet.